Silikon protez meme başından mı, meme altından mı, koltuk altından mı yerleştirilmeli? Bu soru da bize sık sorulan sorular hastalar tarafından. Açıkçası bu konu aynı zamanda tüm plastik cerrahi meme toplantılarında da on yıllardır tartışılmakta. Ancak son yapılan çalışmalar göstermektedir ki meme altından yerleştirme en sağlıklı yöntem. Bunun nedenleri meme başından bir yarım ay şeklinde bir kesi yaparak yerleştirildiğinde protezin yerleştirileceği alana ulaşmak için meme dokusu gereksiz yere kesilebilmekte. Aynı zamanda meme başında hissizlik oluşma riski meme başı çevresinden yerleştirilen protezlerde biraz daha yüksektir. Aynı zamanda kapsül kontraktürü dediğimiz memede daha sonra oluşabilecek sertlik riski de meme başına yerleştirilen protezlerde daha fazla olduğunu bilimsel olarak biliyoruz. Aynı zamanda koltuk altından yerleştirme de bir dönem oldukça popülerdi meme çevresinde iz bırakmadığı için. Ancak yine son yapılan araştırma sonuçlarına bakıyoruz. Koltuk altından yerleştirilen protezlerde de kapsül kontraktür dediğimiz meme sertliği oluşma riski daha yüksek oluyor ve bir miktar bir süre sonra silikon protez koltuk altına doğru hareket edebiliyor, koltuk altına doğru kayabiliyor. Oysa ki meme altından yaklaşık dört santimlik bir kesiyle protez yerleştirildiğinde ileride oluşabilecek olan kapsülün hareket etmesi koltuk altına doğru ya da kapsül kontraktürü oluşma ya da meme başında hissizlik oluşma riskinin bu yöntemde çok daha az olduğunu bilimsel olarak bilmekteyiz.